Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir hafta sonra daha birlikteyiz. Bu hafta yine Ildır taraflarında avlanacağız arkadaşlar.
Baba bana bir tane, sana bir tane.
Yine her zamanki gibi Ege Av'a geldik. Aha. Vay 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 vay. Berk. Kedi burada balıkları bitirdi. Yesin değil mi? Afiyet olsun. Baba baba nasıl yiyor bak bak bak. Aferin lan. Götür. Bizim kanka Deta da burada. Her zamanki gibi. Bu hafta Togo ve diğer arkadaşlarımızla yine çupra, mercan peşinde koşacağız. Bakalım balığı alabileceğiz mi? Balığı alacağız mı Togo?
Ha?
Balığı alacağız mı?
Balığı nasipse alacağız baba. Oralarda balık kaynıyormuş ya.
Kaynıyormuş bu.
Davet ettiler, gidiyoruz.
İçeride misin, dışarıda mısın?
Nasıl? Daha her dönem çiftliğin yanındayız ya.
He.
Yani bu az daha durmuş olsaydı orada.
Evet.
Biz orada 250 tane yengeç vardı. Ben 250 tane yengeci bitirdim balıkla. Bak bitirmez miydim? Daha gittik bak çapaya attım. Zor zor bağlandık.
Manyak ya, manyak. Yiyelim diyorum.
Altı hava var.
Alayım.
4-6 hava var.
İki tane diyorum şey yapayım sana.
Tekne var ya zaten küçücük bir tekne. Küçücük bir tekne zaten tentesi mentesi var. İçinde de oturacak yeri yok da.
Aa, inanmazsan dayıya sor.
Küçük bir tekne. Şeyin üstüne gidiyoruz böyle teknenin denizin üstüne nasıl gidiyoruz biliyor musun? 2 metre havaya kalkıyoruz, geri aşağı iniyoruz.
Dönüş yapıyoruz.
2 metre havaya kalkıyoruz.
Dönüş yapıyoruz. Dalgaya karşı pof bir patlatıyor. Zaten tekne nasıl biliyor musun?
Bir de döndük. Bu donuyor ya. Şimdi şimdi burada zaten bir koyuyor deniz, bütün dalga içeride.
Sırılsıklam yaptı beni. Daha da ıslattı. Bu.
Zaten teknenin burnu, teknede burun yok. Küçücük bir tekne, 4 metre, 3 metre mi, 3,5 metre bir tekne. Suyun içinden giriyoruz, çıkıyoruz 4-6 havada.
Arakladığınız tekne mi?
Arakladığımız.
Çaldığınız tekne yani.
Birebir çaldığımız tekne. Çalmadık birader.
Adam hayret etmiş.
Çalmadık.
Çalmadık. Hava vardı.
Adamdan izin aldık.
Tam da balığı bulduk baba. Gittik bir yere atıyoruz atıyoruz yok. Yüceller orada mıydı?
Yok.
Kimse yoktu ya, kalabalıktı ama.
Mehmet vardı.
Gittik döndüm bu tarafa dedim burada ineceğim. Ben bir de gözlem yapacaksın. Kimde balık var, kimde yok, kim çekiyor falan böyle çok dikkat etmen lazım. Çünkü orası öyle bir yer. Çünkü orada balık hayvan geziyor biliyor musun? Bir yerde sabit kalmıyor. Mesela onun iki köşesi var balık yapan. Ya sağ taraf açık tarafı yapıyor ya da kara tarafı yapıyor.
Bir de sessiz olmak lazım orada.
Nerede orada sessizlik gerek yok ya. Adam orada bangır bangır şarkı söylüyor ya. Onda sessiz olmaya gerek yok yani. Orada herkes kafasına göre takılıyor. Bir balığı bulduk arkadaş, bu adam dondu. Nasıl atlıyorum küt üstünde atlıyorum. Anasını sikeyim.
Atıyorum üstünde yalana bak amına koyayım. Nerede atıyorum üstünde? Bir tane balık aldı.
Olur mu lan?
Öbürünü tam 2,5 saat sonra aldı. Bak
Yok ya.
Çüş be amına koyayım.
bir tane.
O kadar atla.
Orada ben dondum.
2 dakika sonra ötekini aldım.
Böyle diyor ki, birader diyor, bir tane aldık ya diyor. Bir tane de hanıma yakalayayım gidelim diyor.
Ya.
Saat kaç şu anda? Saat gece 4. Yollar sisli arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu yollar her zaman böyle sisli. Dikkat etmek lazım.
Bak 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 hareketlere bak.
Evet arkadaşlar, Ildır'a geldik.
Hareketlere bak bak bak.
Dodo Hakan abimizin yerine de girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hakan abi ne yapıyorsun?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, ne yapalım ya. Balığa geldik.
Rast gelsin inşallah.
Sağ olasın.
Tekne su almış ya. Su nereden girmiş su? Ha, yağmur suyu mu?
Burası Çayağzı arkadaşlar, biliyorsunuz.
Oo, boşaltmış. Ayaklarım ıslandı ya.
4 kişi balığa çıkacağız.
Ha, soğuktan ya.
Gerçi tekne su almıştı. Bakalım bakalım nasıl olacak o iştir.
Gel al.
Alırız oğlum sana şöyle bir tane ayakkabı.
Togo, tekne nasıl olacak şimdi?
Hangi konu?
Su muhabbeti.
Suyunu boşaltacağız ya. Su almış teknenin. Öyle bir şey olmaz, boşaltırız ya.
Hadi gidelim bakalım.
Gidelim bakalım. Gelin gelin. Hakan abi gelelim biz.
Tamam abicim bakın hadi. Yağmur suyu.
Vay anasını arkadaş. Sen şimdi bunun altı delik değil diyorsun yani.
Ha? Su yüksek birader ya. Çıkarız her türlü.
İyi hadi bakalım. Evet arkadaşlar, balığa çıktık. Gün ağarmak üzere. Yeni bulduğumuz bir mera var şimdi. İlk başta orada deneyeceğiz. Orada güzel balık çıkıyormuş, bakalım. Aslı varsa göreceğiz. Ondan sonra da diğer meraları tek tek size göstereceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Bakalım balık alabileceğiz mi?
Balık orada oradan buraya bak.
Evet, balık olmasa Yunus'un burada ne işi var ya?
Tabii canım, küçük ki geliyor işte. Kolay abi.
Bir dakika değil de kolyozu falan kovalıyordur bunlar. Bir dakika dipte.
Yok aman abi. Önünü iyi görüyoruz ya.
Bayağı kalabalıklar ha. Bak geliyor, bak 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 bak, Lidaki'ye bak bak.
Oh. Oh. Hadi bismillah.
O maşallah.
Hadi şefte senden bereket Allah'tan.
Oo maşallah.
Hadi maşallah abi.
Arkadaşlar günün ilk lidakisini aldık. Gördüğünüz gibi.
Maşallah abi.
Maşallah var. Yerimiz de neresi yerimiz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Batığın karşısındayız. Maşallah.
Yemlemeyi atalım buraya o zaman. Birader balık var.
Gördünüz değil mi? İyi o zaman hadi. Gördü, herkes gördüyse. <laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Bak oğlum öbür taraftan gidiyorlar onlar. Teknenin arkasından kaçıyorlar bak.
Seslenirim ya. Kaçmaz o ya. Sen bir
Ha?
Hop, helal sana. Hadi bakalım.
Maşallah abi. Hadi ikinci de benden olsun.
Hadi ikinci de senden olsun. Hadi bakalım.
<laughs> Hep bir çekiyorduk ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Tamam abi çek çek.
Evet, bir dahaki daha geliyor arkadaşlar. Ay nasıl basıyor lan?
Maşallah.
İki tane olmasın?
Olabilir abi. Oo maşallah.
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 Güzelmiş. Devam edelim.
Devam edelim
Bir
Maşallah abi.
arkadaşlar.
dahakiye devam. Demir kaptan mı o?
Bana ucunda tutmuş lan birader. Demir değil.
Tam ucundan yakala. Oo, çupra gibi lan.
Çok güzel bu be. Birader.
Hadi bakayım hadi.
Baksana ya.
Hangi zingi çekeceğim? Bende de ucunda da var.
Dur acele etme.
Bak bak gelene bak.
Hadi bakalım.
Tamam dur dur sessiz olalım.
Oo güzel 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 güzel. Çık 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 çık. Tamam.
O maşallah, o maşallah gelen ama.
Maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Hoppa.
Hoppa. Hadi bakalım.
Balık kendiliğinden düştü abi bak.
Togo da siftah yaptı, tamam.
Gördün mü?
Sırtımız yere gelmez.
Recai abi kendi düştü bak.
Tam ucunda ya.
Son anda ucunda durmuş.
Ya.
Hadi abi benim de gelsin. Abi.
Ela demir ne lan?
Geliyor. Geliyor abi.
Hadi çek bakalım.
Sağ ol abi.
Benim de amına koyayım da benimki
Sağ ol babam.
Maşallah maşallah
karışacak şimdi. Dur balık
Çek çek çek
maşallah.
karıştırmasın ben.
çek çek çek. Benim balık gitti ya.
Maşallah.
Haydi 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 haydi.
Sizi çekeceğim diye benim çupra gitti. Hadi bakalım.
Maşallah.
Ben bırak amına koyayım şeyim.
Hadi bakalım abi.
Hadi bakalım yürü.
Bir şey olmaz. Çek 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 çek.
Çeksin çeksin çeksin.
O maşallah.
Hoppa. Canavar. Devam. Biz böyle işte.
Haydi bismillah. Bak abi orada.
Hoppa. Dur bakalım aşağıdan da geliyor. Geliyor. Kafayı aldık. Çek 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 çek. Hop.
Oo iyiymiş güzel.
Maşallah. Vallahi çupra olmuş ha.
Ufak balıklardan ayrı o ya. Bayağı bir şey.
Tam çupra, tam çupra. Devam.
Hop dur karışacak ama. Ben misini unuttum ya.
Hadi koy aşağıya abicim, koy aşağıya.
Togo seninki nasıl? Göster bakayım. Beyler hemen hemen.
Aşağıya boş bırakmayın arkadaşlar.
Bu fazla yapmaz. Bir saat yapar keser. Evet vuruyor.
Abi bizim burayı boş bırakmayalım yeter.
Aldım balığı. Aldım bu balığı. Aldım. Tut bakayım şunu.
Tut lan Recai.
Çekimde şu anda ha. Şey yapma.
Tamam.
Canlı yayında çektim lan balığı.
Vallahi. <laughs> Oo, Recai kaptan güzel bir çupra aldı arkadaşlar.
Oo. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah koçum benim.
Canlı yayında aldım.
Ay maşallah Recai.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ah, hadi devam, devam.
Devam, devam hadi. Tamam hadi.
Devam.
20 kişisin teknede. 20 kişiden bir tanesi çekiyor. Orada büyük olduğunu bir görüyorsun. Ulan ben niye çekemedim bu balığı?
Evet balık. Geminin karşısındayız. Bir ara güzel bastı, sonra kesti.
Bir tane balon fotoğrafı çekiyor galiba baba.
Tur gemileri buraya geliyor ilk başta.
Of amma su atıyor.
Bahadır Burak böyle bir tanesi giden olacak.
İsporoz ve çupra var burada. Geliyor mu amcaoğlu?
Geliyor geliyor aha.
Ha gördüm vallahi, gördüm gördüm gördüm.
Sakin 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 sakin.
Çek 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 çek.
Heyecanlanma.
Çek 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 çek.
No panik no çöz.
Haydi bakalım.
Yanımda çok.
Hop.
Oh maşallah güzel.
Maşallah maşallah güzelmiş. Devam.
Son yerinde şey yap. Burak tutsana şunu.
Dur.
Güzel. Helal sana Togo, geliyor mu?
Bütün birisine gel.
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Hadi bakalım.
Bir an lan Allah canım ödümü koparttın ya.
Devam devam devam, bir şey yok. Korkma korkma.
Baba dedim düşüyoruz.
<laughs> Korkma oğlum, ben var.
Yok düşeceğiz anlam ya. Allah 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 Allah. Ne deli gibi bir şey bu ya.
Devam devam devam.
Baba deli bunlar ya kardeşim.
Al bakayım. Hop. Geliyor mu Togo?
Her zaman her yerde
Burak Togo.
balık nerede biz oradayız arkadaşlar.
Evet aynen öyle. Balık nerede biz orada. Hadi bakalım.
Acayip bir balık var arkadaşlar aşağıda. Acayip. At çek, at çek. Bakın arkadaşlar nasıl elimden vuruyor bakın. Bakın. Bakın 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 bakın.
Devam devam.
Güzel bir kaba.
O maşallah.
Hop. Oo, güzel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi balıklar bu boyda. Hoş bulduk Demir Kaptan, ne yapıyorsun?
Abi en meşhur ön tarafta oturuyor.
Öyle mi?
İki tane birden çekti o uyu.
Hadi ya, onu kameraya alsaydık iyiydi ya.
O iki tane birden çekti yıl uğur.
Dur bakalım, çekeceğiz gene şimdi, çekeceğiz.
Selamünaleyküm.
Evet çupra başladı gene arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop helal sana. Güzel. Devam. Ya, Demir Kaptan'ın arkasındayız. Hadi bakalım. Evet Recai Usta'nın balıkları. Maşallah maşallah. Dört parça mı olmuş? Güzel ya balıklar. Tamam, çırpınmayın.
Geldi mi?
Bakalım.
Helal sana Bülent abim.
Kaldırdım.
Evet, avımız devam ediyor arkadaşlar.
Ha baba.
Şöyle üçer, beşer parça aldık.
Niye benim balığıma el koyuyorsun ya?
Recai kardeşimizi de misafir ettik, yorulmuş, dinleniyoruz. Geldi mi Bülent abi?
Geldi abi.
Helal sana.
Buyur abim.
Helal sana abi.
Eyvallah.
Evet Arkadaşlar, avımız devam ediyor.
İyi, güzel. Güzel.
Gördüğünüz gibi mera yerimiz de burası. İngiliz adasının batık geminin kuzey doğusu.
Vay Recai Usta güzel çektim vallahi.
Benden kaçıyor ama yapışıyor.
Ya bırak, bütün balıklar zaten senden kaçıyor nasıl oluyorsa.
Gençler çekmiyoruz mu balık?
Çekeceğiz inşallah. İğneyi ufalttım.
Hadi bak kamerayı hazırladım, bekliyoruz burada. Recai Usta beşledin mi balıkları?
5 oldu.
İyi hadi bakalım. Çek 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 Togo çek o.
Çekiyorum çekiyorum. İyi ha birader pasaport.
Güzel mi?
Ne geziyor lan öyle?
Altta bir şey geziyor ama abi.
Valla.
Büyük mü?
Altta büyüktür lan, bir tane bir şey vardı ama. Bunun arkasından
Küfür etme lan.
He?
Balığı çektik.
Yayınlayacağım.
Hoppa lan çupra gibi balık aldım ba. Togo'nun lafını söyledim bak onun ismi de geldi çupra.
Yolda arabada giderken Togo'cum balık nerede, biz de oradayız dedik.
He.
Bir tane balık alamadık.
Uğursuzdur bu adam, ismini almayacağım bunun.
Oğlum da adam da ismi amını çupra çekti amına koyayım ben de konuşurken be.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi.
Hava senin olta gerildi.
Vallahi mı?
Balık mı o ne? Ne? Balık mı? He.
Bizim balık olmasın mı?
Yavaş çekin, hızlı çekin. Hızlı mı
Bizim balık olabilir mi?
Boşluk verme. Biraz kaçar.
Vallahi anlamıyorum dayı, ben daha çupracı değilim. <laughs> Hayatımda ilk defa balığa geldim, balık avlamaya çalışıyorum.
Ne parlıyor be.
Recai abini çek, Recai abi.
Hırs var ondan geleyim arkana bağlayayım dedim ya, yakalamak istiyordum biliyor musun?
Hadi Togo hadi.
Maşallah.
Recai abini de çek.
Hadi Recai abi sen de asıl bir tane.
Aldım zaten.
Oh maşallah.
İşte şu an bak aşağıya boş bırakmayın lan.
Aşağıyı boş bırakmayın, direkt çalışın gençler.
Az önceki geldiğimiz yere geldik ya. Döndü ya. Az önce böyle döndü, aşağı attı.
Maşallah.
Allah Allah, belli bir noktada yapıyor bak.
Aynen abi.
Hadi bakalım devam gençler.
Bastım bastım.
Ya Burak var ya, balığa yabancı adam gibi davranıyorsun ya.
Hadi Togo.
Ben oğlum niye kaçırayım hayvanı?
Niye acı çektiriyorsun Togo?
Öyle çekersen kaçarım.
Kafayı vurdun mu?
Biraz asıl yani.
Bu şekilde mi çekeyim?
Biraz hızlı,
Biraz daha hızlı mı çekeyim?
Abi bu adama balık tutmasını öğretemedik arkadaş. Öğretemedik şu adama.
Abi öyle yaptım da kaçarım aşağı diye korkuyorum ya.
Balık kaçmaz kafayı vurur.
Dik gelecek.
Tamam baba.
Böyle seni çektiğin gibi kaçırırsan kaçar yani balık.
Yan yatırdın balığı söker ipi.
Ya Demir Kaptan öğretemedin şu adama balık tutmasını, öğretemedin.
İkiledin bırak artık. Öyle demiş.
İkilemedim ki ya, bir tane oldu ya.
Maşallah.
Az önce gördük.
Abi kayıtları var. İki tane gelmedi ya.
Togo öğreneceğim bu işi, hadi bakalım.
İnşallah. Dur balık orada mıydı? Çek.
Yok ben bekliyorum. Sen bekleme.
Çekiyor musun amcaoğlu?
Çekiyorum abi.
İyi çek. Evet arkadaşlar Ildır'dayız. Av devam ediyor. Tamam kapat. Geliyor geliyor.
O maşallah.
Ana karagöz çıktı.
Karagöz çıktı.
Karagöz ayırmanıza gerek yok.
Çek çek.
Yavaş çek yavaş.
Geliyor çupra vallahi. Çek bakayım. Hop.
Hop maşallah.
Maşallah. Hadi bakayım.
Maşallah abi.
Hadi devam.
Lan karıştıracağım dur. Burak tut şunu.
Maşallah. Tut Burak abi.
Limitlerde mi lan balık?
Çek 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 öyle diyorlar ya. Togo çeksin kendisini ya.
Geliyor mu? Hoppa. Hadi bakalım.
Ha gayret.
Cümlemize. Hadi bakalım.
Kader utansın. Ah baba afiyet olsun. Eyvallah buyur. Sağ ol baba. Gel bakayım yavrum.
Maşallah maşallah büyüdü balıklar.
Arkadaşlar burası Ildır. Pınar Çiftliği'nin önü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Balık çok. Botunu kapan gelip balık avlayabilir.
Kıyıda var mı Togos'ta?
Kıyıda valla orada avlıyorlar ama orada pek baksana bayağı insan var herhalde.
Konuştum ben ya. Şimdi Ildır çiftliklerinin yan tarafındaki arkadaşlarla konuştum. 2-3 tane çıkıyormuş da çok yoğun değil.
Hızlı yok.
Balık kıyılamıyor arkadaşlar. Balıklar kıyılamıyor maalesef.
Balıklar bu bölgede arkadaşlar. Bir tane kano ya da herhangi bir bot varsa botla buraya açılıp kürekle, bakın arkadaşlar Pınar Çiftliği şurası. Şuradan botla buraya kadar gelip her türlü balığı alabilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Yem olarak sünnes gördüğünüz gibi. Mamu, teke, sardalya. Aklına, Çim çim aklına gelebilecek ne istiyorsanız hepsi mevcuttur.
Çim çim. Evet arkadaşlar çupra.
Geliyor.
Vay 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 vay.
Hadi baba.
Dönme lan dönme lan.
Yem var mı ucunda?
Maşallah.
Vallahi yok galiba ya.
Evet çupra avına devam ediyoruz arkadaşlar. Ildır'dayız. Devam.
Dayı. Şş. Hop bak bak bak.
Evet bir çupra daha geliyor.
Ben bakmayınca tutuyor balık zaten.
Maşallah.
Oo bayağı büyükmüş ya Togo ha.
He.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Çupra çekmeye devam ediyoruz.
Bu ne ya?
Sana Togo. Çekiyorsun galiba. Mağrur mağrur çekiyorsun.
Çok ağır geliyor herhalde.
Takoz.
Takoz mu? Vay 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 vay. Takoz dedi işte.
Bak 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 şuraya bak şuraya bak. Yansımayı gör. Çupranın yansımasını göster. Millet bunu hasta.
Geldi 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 geldi.
Geldi mi balık?
Bak.
Şimdi vurdu daha, kaçırdım bak, vuracaktın sen onu.
Görüyor musun? Bak bak bak.
Dur bakayım alalım onu aynı anda.
İzle. Bak ne güzel ya. Bak nasıl parlıyor ya.
Çek hadi çek, balığı çektim ben çek.
Balık avının güzelliği burada diyorsun ha.
Bak.
Yedi galiba.
Çok iyi vurdu ama. Bir tane sünnet var, bir tane şey var arkasında.
Bak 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 nasıl çekiyor. Bak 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 görüyor musun? Alalım o zaman.
Ha?
Vay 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 vay, gezme oğlum, gezme gezme. Evet arkadaşlar devam.
Hanos.
Anası anası. Ama benimki çupra.
Maşallah.
Şimdi ben size çupra nasıl yakalayacağım? Hiç kaçırmadan ya göstereyim mi?
Güzel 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 güzel.
Atıyor mu bunu?
Hep aynı poz oldu yalnız.
Bu saatten sonra iş zor. İş zor baba. İşin zor kardeşim. Ebelenmeyeceksin.
Kaçmaz mı diyorsun bu sefer?
Ebelenmeyeceksin ya. Biz Togo'nun taktiğini yaptık kardeşim. Nereye gidiyorsun?
Hoppa, hadi bakalım.
Togo taktiğinde sen kaçabilir misin ya? Yeter lan, seninle mi uğraşacağım ben? Artist. Allah Allah, ne kuyruk attın be. Ne kulen ne kuyruk attın.
Söndürelim balığı. Togo.
Of ne ya?
Güzel vuruyor mu?
Vallahi birader bu çiftlik balıklar ne kadar sert ya. Bu hayvanlar bayağı sertleşmiş birader ya.
Sert tabii ya. Sen ne görmüyor musun dişleri hayvanlarda?
Vallahi şuraya bak ya.
Ayna verdi mi?
Ayna vermez mi ya bak.
Ha, hadi bakalım. Çık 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 çık. Oo. Bayağı çupra olmuş bu, güzel. Togo Usta açıldı. Hadi bakalım.
Çupralar çupra üstüne, çupralar çupra üstüne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabalidak. Çupraya yakınlaşıyor ama şu an kabalidak arkadaşlar. Allah olmayana nasip etsin inşallah.
Amin amin.
Herkese böyle böyle bol bol balık tutmayı nasip etsin. Ama benim dediğim, bildiğim dediğiniz gibi arkadaşlar, balık nerede biz oradayız.
Her zamanki gibi diyorsun.
Her zamanki gibi. Yine her zamanki gibi reklamımızı yapalım.
Burak şu bir iğneler seninkinin aynısı mı?
Hop.
He.
Vay kardeşim çekiyor mu? Haydi bakalım. Nazar değdi. Kameraya çevirdim öyle oluyor işte. <laughs> Medyatik bir balık değilmiş o. Medyadan korktu. Hadi bakalım. Ne?
Ama küçük.
Küçük mü? Evet arkadaşlar. Bu boydaki mercanları almıyoruz biliyorsunuz. Arkadaşlar da sağ olsunlar suya iade ediyorlar. Tebrikler. Devam. Togo ne yakaladın?
Buradan herkese, abi buradan herkese bir ricam olacak.
Evet.
Şu boydaki kara gözleri ya da mercan olsun, çupra olsun, lidaki, ufak piş lidaki. Salın gitsin ya. Salın kardeşim. Salın büyüsün ya. Benim canımı sıkmayın ya. Vallahi billahi lanet olsun ya.
Allah Allah arkadaş ya. Çok büyük sistem ettin ya.
Vallahi billahi ya. Ya adam yakalamış mırmırları, küçücük küçücük mırmırları.
Kipa'da satıyorlar şey diye, mercan diye.
Yani bu
Mercan <laughs> diye mi satıyorlar bunu buraya?
Yani hayır, yani ufacık izmaritleri satıyorlar ya. Ya böyle bir şey yok ya. Geçen gördüm parmak kadar mercan ya. Parmak kadar mercan Kipa'da satıyorlar. Böyle bir şey yok.
Almayacaksın işte. Protesto edeceksin, almayacaksın. Bak Lüfer'de yaptılar onu.
Fotoğrafını çektiler zaten ya.
Çinekopları almıyoruz diyedir.
Geliyor geliyor maşallah balıklar. Hadi bakalım.
Çekiyor mu birader?
Çekiyorum çekiyorum.
He. Sen mi çekiyorsun?
He.
Hop maşallah.
O maşallah.
Gönder bak.
Nasıl çekiyorsun ya?
Maşallah maşallah. Balık akşam olunca biraz daha büyüdü ha.
Eline girecek, dikkat et.
Oh, alttan girdi anasını satayım.
Hadi baba, hadi baba, balık hızlı, hadi baba. Atma ulan. Atma ulan. Ne atıyorsun ulan?
Balıklarımız çoğalıyor arkadaşlar. Bir de burada var. Buradakileri de akşam göstereceğiz. Bakalım balık akıyor güzel. Devam.
Ufak değil mi birader?
Bakayım.
Bak.
Evet ufak.
Bakın arkadaşlar. Bu şekil yakaladığımız çiftlik dahi balığı olsa. Bakın boyutuna göstereyim boyutunu. Normalde limitlerinden yukarı. Ama yazık günah bu balıklara be kardeşim. Büyüsün, büyüyünce gelsin be. Hadi yavrum. Ufağı sal büyüğü gelsin. Amma yüzüyor be.
Evet balıklar gopez gibi. Evet aynayı gördük. Çık çık çık.
Oo.
Oo baba.
Oo.
Babalardan. Evet bu babalardan.
Çıkar şunu da. Enes.
Dur oğlum. Karıştı burası, bir dakika.
Az çıkar ya.
Babalardan arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çupra süper. Kim çekti dersek. Aha.
Bak şunu çıkartayım. Aç ağzını kuzum. Aç ağzını. Canım benim aç.
Aç yavrum aç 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 canım. Ha. Anam.
Aa.
Gidiyordu balık.
Anam diyor videoda.
Diğer balıklarımızın yanına atalım.
Evet bak buradan parlıyor, bak buradan.
Geliyor geliyor geliyor.
Bak bak bak.
Hoppa hadi bakalım. Oh maşallah maşallah.
Oo güzel.
Çupra gibi olmuş vallahi. Maşallah. Devam.
Nerede yakalamış ya?
Yandan yakalamış.
Evet.
Balıkları çekmişsin.
Çektik.
Vallahi ikişer ikişer çektim balıkları. Oh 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 oh.
Yarısı burada, yarısı orada.
Yaşatmada da var ha.
Yarısı orada, yarısı burada.
Yarısı da burada. Maşallah. Evet arkadaşlar. Adaşım Recai Usta balığı kırdı. Hadi bakalım.
Az önce çektim gitti.
Vay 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 aynayı verdi.
Arkasından.
Hadi bakalım. Geliyor.
Yoruldum çekmekten arkadaş ya. Vallahi yoruldum artık ya.
Geliyor.
Sırf sizin evde balık yiyin diye Recai uğraşıyorum da sizin için be kardeşim.
<laughs> Yok ya.
Adımı çiftlikçi balığına çıkarttınız be. Adımı çiftlik çuprasına çıkarttınız be kardeşim.
Vay güzelmiş.
Bizde güzel olmayan hiçbir şey yok birader.
Aha geldi bana da. Bana da geldi. Çakalım. Göründü balık. Çek bakalım. Akşam suyu.
Hayvanı sık boğaz etme yani. Kaçar ya.
Çupraya devam. Hoppa.
Devam kardeşim. Hadi bakalım.
Evet. Ufuk'un kuzusu bunlar.
Kimin? Vay vay ne yüzüyor arkadaş. Mercan mı lan o?
Oo.
Allah Allah. Evet arkadaşlar akşam suyu mercan sürprizi. Maşallah bayağı da güzelmiş. Bayağı da güzelmiş. Pınar çiftlikleri karşı taraf. Sayfada size söylediğimiz Pınar çiftlikleri ve yan taraf arkadaşlar. Yan tarafı da şurası oluyor. Oltanızı açacağınız yerler çiftliklerin yanından. Görüyorsunuz zaten orada insanları.
Küçük derseniz atarım.
Kesin bizim Facebook sayfasındaki dostlardır onlar.
Değil lan manyak. Yeni o.
Oradan 100-120 metre atmanız gerekiyor oltayı ki balığı alasınız. Değil mi Togo?
Aynen öyle.
Kıyıdan 120 metre mi atalım?
100 metre kalsa alır ya oradan akıllı balığı.
Alır değil mi?
Abi çok balık aldılar ya bugün orada.
Aldılar. Evet arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Şu anda dönüş yolundayız. Sabah suyu çıktık, akşam suyu döndük. Akşam suyu beklediğimiz gibi bir dahaki basmadı.
Yar bana.
Togo'nun türküleri eşliğinde gidiyoruz. <laughs>
Bugün çok güzel bir av yaptık. Balık var dediler. Geldik ve balığı bulduk arkadaşlar. Herkes Gerence tarafına dedi balık var. Ben dedim Ildır'da bulurum balığı. Geldik Ildır'da bulduk arkadaşlar balığı. Güzel bir av yaptık. Buradan herkese çok selam söylüyorum. Balıklarımızı zaten göstereceğiz biraz sonra. Karada, karaya çıkınca. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Karada da bu konuyla ilgili bir bilgilendirme yaparım. Zaten daha önceki videolarım yani görüntülerdeki olduğu gibi yer, zaman, yem bilgisi verdik. Yine de ayrıntılı olarak yapacağınız takım olarak da bir bilgi veririz. Şimdilik bu kadar. 2 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet 2 dakika sonra dedi ama 2 dakika sürmez buradan kıyıya çıkmak. 15 dakika sonra diyelim. Evet arkadaşlar kişi başı 10-15 parça çupra aldık bugün.
Yan yan gidiyoruz ama.
Kavali'deki çupra arası.
Sen bundan sonra hep balığa gelirsin ben amına koyayım.
Demir Kaptan da güzel balık aldı. Zaten onları da gösterdim size. Yani gayet bereketliydi. Zaman zaman yaptı, zaman zaman yapmadı.
Yaptığım var ya
Yerde yeni bir yer. İlk defa burada av yaptık.
ben tamam mı?
Balıklar buradaymış demek ki. Bakalım bir daha sefere nerede olacak? Kıyıda görüşürüz arkadaşlar.
Ben sana
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın bize düşen nasipleri bunlar. Gerçekten güzel bir av oldu. Yaklaşık 3 saatte av yapmadan uyuduk. Öyle mi Togo?
Aynen öyle.
Uyumasaydık zaten çok güzel bir an varmış. Çok güzel balık basmış. O anı kaçırdık biz. Ama Allah bereket versin.
Nasibimizde bunlar varmış bugün.
Balığın renkleri kaçıyor ya. Şuraya bak ya. Allah Allah. Siyahlık oluyor. Bilmem ne oluyor bana.
Gerçekten güzel balıklar.
Açtı poşeti bir tanesi.
Boylarını göstermek adına gösterelim. Kabalidaki çuprarası balıklar.
5.
Bir dahaki avımızda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.